Kardeşim hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyisin. İyi Allah'a çok şükür.
Gördüm. Üniversite ya neyse.
Amacımız araç müzesi. Belki Türkiye'de tek araç müzesi bu. Tek diyorum çünkü otomobil müzesi var. Eski klasik araba müzesi veyahut da demir yollarının tren müzesi var veya hava yollarının uçak müzesi, helikopter müzesi vesaire var. Ama bunlar hepsinin bir arada olduğu tek müze gibi bir şey bu. Eski trenimiz var, tramvayımız var, uçağımız var, helikopter gelecek, traktörümüz var, otobüsümüz var efendim.
1980 ve altında yer alan otomobillerimiz var. Bunlar bizim aslında benim yaştaki 50 yaş üzerindekilerin çocukluğunun nostaljik arabaları bunlar. Hepimiz bu araçları yollarda bir şekilde görmüştük. Bir şekilde yaşamıştık bunları. Şimdi bunları burada toparladık ki Karabük için, Karabük Üniversitesi için bir değer oluştursun. Şimdiden geceleri falan ben üniversitede gezerken bakıyorum. İnsanlar çocuklarıyla akşamlar buraya gezmeye geliyorlar. Hafta sonları çocuklarını alıp buraya geliyorlar. Bu alanı böyle farklı araçlarla neşeli, huzurlu bir alan oluşturduk. İnşallah bütün Karabük'ten ve dışarıdan ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Bu araçların tabii şunu da söylemek istiyorum. Daha şu an elimizde toplamda 40 civarı bir araç var ama bundan öyle tahmin ediyorum ki yakın zamanda 100'ü geçeceğini düşünüyorum. Çünkü birçok kişinin evinin önünde atadan dededen kalma araçları var. Onlar buraya bağışlarlar diye düşünüyorum ki böyle talepler de var. Biz onların isimlerini yazacağız. Onların araçlarını buraya alacağız ama 1980 yılı ve altı araç olmasını istiyoruz.
Çiçek Abbas'ı daha öncesinde filmde gördüm. Yani filmde izledim. Onun için bir tanıdık geldi yani. Yani başka arabalarda da başka ülkelerde kullanılmış arabalarda burada görmek çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygu. İnşallah yani daha ilerisi de göreceğiz. Yani biraz insan bir şey hissettiriyor yani böyle farklı farklı arabaları görmek, hele Çiçek Abbas'ın arabasında görmek burada çok mutlu ve gururlu hissettiriyor.
Niye çıkmasın ya? Alıyorlar, testi alıyor, özel götürüp veriyorlar.
Twitter'dan aldım haberi bu sabah getirildiğine dair. Bir emin olamadım hatta gerçek mi acaba yoksa maket mi falan diye. Sonrasında arkadaşlarımı topladım, hep beraber gelme fırsatı bulduk, inceliyorduk. Çok güzel buldum. Bayağı hoş tasarlamışlar, düşünmüşler. Okulumuz adına çok gurur verici buldum açıkçası. Evet, küçükken de dedemin traktörüne binerdim. O yüzden böyle gelince de tekrar bir binme hissi oluştu. Ben de deneyeyim dedim.
<laughs> Eskiden böyle yani böyle arabalar varmış. <laughs> Yani böyle eskiden böyle otobüsler, arabalar.
Birçoğu da filmden gördüğün arabalar.
Evet. Bu körebe oynuyorum. Şurada misket oyunu var, onu oynuyorum. Bir de ya satarım var, onu da oynuyorum.
Karabüklüyüm. Eski araçlarla ilgili böyle bir sergi olduğunu fark ettik sosyal medyadan. Yeğenimle birlikte gelmek istedik bu şekilde.
Evet, filmlerde gördüğüm araçlar zaten benim ilgimde de olan nostaljik araçlar da var. Benim ilgi alanımda aynı zamanda. Aynı zamanda yeğenimi de getirmek istedim. Hem böyle bir ambiyansı görsün hem geleceği açısından fikir sahibi olsun diye. Bence güzel bir proje olmuş. Memnunum, zaten okulumun yaptığı birçok şey çok güzel.
Alo. Sus. Heh. Yok şeyde yukarı geldik. Rektör hoca gelecek de biraz.